İnsanların düşündüklerini bedenine uygulatabilme becerisi geliştirmişlerse eğer, o zaman düşündüklerini hayatına uygulama becerisi de geliştirebilirler. 100 kere dünyaya gelsem, 100 kere çocuk sahibi olsam, 100 keresinde de okuldan daha çok spora önem verirdim. Dostlar merhaba. Bu hafta gene buluştuk. İnşallah güzel bir takım konuları tekrar birlikte keyifle paylaşacağız diye düşünüyorum. Kafamda bu hafta şey var, spor konuşmak var sizinle. Nelerini konuşabilirim sporun? Tabii ben kendim sporcuyum. Çocuklar sporcu, eşim sporcu. Bizim galiba <laughs> en kolay konuşacağımız konu spor sanki. Peki ben çok eskiden başlayayım spor deyince. Nereden başlayayım? Her ne kadar başka bir programda, başka bir konu nedeniyle spora biraz değinmiştim. Nasıl değinmiştim? Çocuk oyunlarıyla değinmiştim. Bizim çocukluk yaşadığımız dönemler, çocuk oyunları zaten başlı başına en zor <laughs> sporlardı, en güzel sporlardı. Nedir onlar? İşte kabaca geçeyim. Saklambaç, hem koşma, hem saklanma, hem strateji üretme gibi gibi birçok şeyi öğreten, çocuğa yaratıcılığı, strateji üretmeyi öğreten bir spor dalı demiştik. Kovalamaç ayrı, domuz çukuru, yakar top, ip atlama hem de çift demiştim. Nasıl bir denge ve konsantrasyon oyunudur düşünün. Çevirmek ayrı marifet çift ipi, atlamak ayrı marifet. Yani zor şeylerdi ama yapıyorduk o beş taşlar. Düşünün o topu taşı atıyorsunuz, onu sokuyorsunuz, çarptırmamanız lazım birbirine. Seksek tamamen bir denge oyunu.
Şimdi bu oyunlar varken zaten spora <laughs> gerek yok çocuklarda. Vardı yani. Doğal olarak biz kendimiz anamızın babamızın haberi olmadan spor yapıyorduk zaten. Ama tabii dönem değişti ki çok doğal. Yani yaşam böyle bir şey. Buna gelişim diyelim. Yani her zaman gelişim olduğunu düşünmüyorum ben ama gelişim diyelim. Yani çocuklar bu oyunları oynayamıyor. O zaman mecburen anne babalar, yani tabii ki imkanları olan ve de bunun farkında, bilincinde olan anne babalar bu tarafa yönleniyor. Spor yaptırmalıyım çocuğuma diyor. Sağlığı için, beden sağlığı için. Hani toplumda genelde biliyor musunuz ki spor deyince beden sağlığı düşünülüyor. Bana göre öyle değil. Bana göre ruh sağlığı en az %50 %50. Beden sağlığı kadar ruh sağlığı için de spor yapmalı çocuklar diyorum ben. Dolayısıyla işte baleye götürüyorlar, tenise götürüyorlar, yüzmeye götürüyorlar gibi gibi. Şimdi çok küçük yaşta, üçlü beşli yaşlarda çocuklarımıza yüzme öğretmek istedi eşim ki spor işinden o sorumluydu ailede. Ben de derslerden sorumluydum. Bir dostumuz dedi ki, yahu dedi, küçücük çocuk ne gereği var ya, bu eziyeti yapıyorsun bu çocuğa. Yazık değil mi dedi, bırak elleme yavrucuğu. Güldü eşim. Dedi ki bak 3 yaşında 4 yaşında neydiyse. De ki bir tekneyle çıktık. Bir hal oldu, tekne battı. Benim çocuğum yüzecek, kurtulacak. Senin çocuğun yüzemediği için pisi pisine aptalca bir ihmalden dolayı boğulacak. Çok basit dedi, bak net tablo ortada. Evet bakın nereye varıyor iş. Onun için çok erken spora başlattık. Macera sever oğlum Orkun Olgar bir söyleşisinde bunu dile getirdi. Biz dedi daha bilincinde değilken spora başladık. Kayağa başladık. Tenis daha geç bir tarihtir. Doğru, ilkokulda o, ilkokulun sonuna doğru. Dolayısıyla biz spora çok önem veren bir aile olduk. Neden? Şimdi ben eşimle tanışana kadar sporun S'sinden haberim yoktu açıkçası. Oyunlar çok oynuyoruz ama onları spor kabul etmiyoruz. Biz oyun.
Ne zaman ki eşimle tanıştım, sporla da tanıştım. Sadece eşimle tanışmış olmadım. Onun için zaten diyorum ya, hani milattan önce, milattan sonra vardır. M, Ö, M, S diyoruz değil mi tarif ederken kısaltılmışı. Benim de hayatımda öyle bir dönüm noktası eşimle tanışmam gerçekten. Onun için ben G, Ö, G, S diyorum. Eşimin ismi Güven çünkü. Sporla tanışmam çok büyük bir dönüm noktası bence hayatımda. Çünkü sporu ben sadece bedenin bir takım hareketleri yapıp daha aktif hale geçmesi gibi düşünmüyorum. İnsanların düşündüklerini bedenine uygulatabilme becerisi diyorum spora. Dolayısıyla o zaman nereye geliyorum? İnsanların düşündüklerini bedenine uygulatabilme becerisi geliştirmişlerse eğer, o zaman düşündüklerini hayatına uygulama becerisi de geliştirebilirler. Yani o beceri, o düşündüğünü uygulatabilme becerisi sadece bedenle kalmayıp bence sporcularda hayata da geçiyor. Hayatında da uygulamaya başlıyor. Hava Harp Okulu Komutanı Burhan Tunalı Paşa bizim sevdiğimiz bir dostumuzdu. Biz de Yeşilyurt'ta oturuyoruz ve ilişkilerimiz çok sıcak, çok yakın. Bir sohbetimizde geçen bir konuşmayı hiç unutmuyorum. Ve çocuklarımız da o zaman çok küçük. Tabii böyle küçük küçük algılar insanların kararlarını, hayata bakışlarını oluşturuyor, biliyor musunuz? Şimdi onun için diyorum, belki bu sohbetler birçok insanın hayata bakışında minicik nüans farkları yaratabilecek belki. Burhan Tunalı Paşa demişti ki, Hava Harp Okulu'nun komutanı, İstatistik yaptırdım. Okulda sporcu olanlar mı başarılı, sporcu olmayanlar mı diye bir istatistik yaptırdım dedi. Ve biliyor musunuz ki dedi, sporcu olanların hepsi başarılı. Sınıfta kalan yok. Yapmayanlar daha başarısız. Buradan ne çıkarıyorum ben o zaman? Buradan şunu çıkarıyorum. Demek ki demin söylediğim cümle, karar doğru bir sonuçmuş benim vardığım sonuç. Yani insan sadece bedenine uygulatmıyor düşündüklerini. Onu öğrenmişken hazır öğrenme, uygulatma becerisini hayatına da uygulamaya başlıyor. Daha sistemli oluyor, zamanı daha doğru kullanıyor.
Sorumluluğunu daha fazla üstleniyor, fark ediyor. Dolayısıyla spor çocuk eğitiminde benim için olmazsa olmaz zaten. O kadar önemsiyorum. Yani 100 kere dünyaya gelsem, 100 kere çocuk sahibi olsam, 100 keresinde de okuldan daha çok spora önem verirdim. O kadar önemsiyorum sporu. Şimdi eşimle tanıştık, sporla da tanıştık. Eşim sporcu, voleybolcu. Bahriye Spor'u daha önce bahsetmiştim. Kayağa gittik ilk. Şimdi eşim tabii o kadar <laughs> sporla iç içe, o kadar kolay öğrendi ki. O şimdi yukarıya çıkıyor, ben çıkamıyorum, sinir oluyorum aşağıda. Hırs yapıyorum ama olmuyor. Bir türlü ve kayak da öyle bir şey ki aslında zor bir spor değil. Kolay öğreniyorsunuz kayağı ama sonra geliştirme kısmı biraz uzunca bir süreç alıyor. İlk ayakta durmak <laughs> mesele zaten o kayakların karın üzerinde. Ama aslında spora yatkınmışım da biraz, Allah var ya. Yani kolay yol aldım ama hiç unutmuyorum o resmen kin duyuyordum eşime. O yapıyor, ben yapamıyorum. Niye yapamıyorum? O çıkıyor, ben çıkamıyorum çünkü kalıyorum aşağıda. Nihayet hoca tutuldu bana da filan filan. Daha çabuk yol aldım. Tabii ki hoca tutmak lazım. Doğru hareketlerle başlarsanız çabuk yol alıyorsunuz. Tekniği çabuk geliştiriyorsunuz. Arkasından bir süreç geçti. Tenise başlamak gibi bir durum oldu. Yeşilyurt'ta kulübe üye olduk. Tenise başladık. Teniste de tabii o voleybolcu olduğu için daha önceki bazası var. Daha kolay, daha çabuk adapte oluyor. Topla daha kolay buluşuyor filan filan. Gene bende kıskançlıklar başladı. <laughs> O yapıyor, ben yapamıyorum. Allah'ım iki top gitsin diye dört göz bakıyorum. Birkaç hanım biz aynı anda başladık. Vallahi herhalde hanımlar da mı yeteneksiz nedir kardeşim? Atıyoruz atıyoruz, iki top gitmiyor. Her bir kişi atıyor, öbürü onu karşılayamıyor bile. O kadar ders alıyoruz. Tenis kayak gibi değil. Çok daha zor öğrenimi olan bir spor. Çünkü düşünün, elinizde bir alet var. Siz direkt elinizle biri size topu atsa daha kolay tutarsınız. Kendi eliniz. Ama elinizde bir ikinci aparat var. Onunla topla buluşmanız gerekiyor. Bir de şimdi raketin kafasını düşünün. Onun tam ortasına rastlatmanız lazım. Yoksa vuramıyorsunuz. Yani top gitmiyor. Hele istediğiniz yere hiç gitmiyor.
Dolayısıyla onun bir ölçüleri var. İşte tam ortasına gelmeli, yerden bilmem kaç santim yüksekte olmalı gibi gibi. Neyse, zaman içinde tabii ki öğrendik, geliştirdik. İşimizden arta kalan bütün zamanları kulüpte tenis oynayarak dostlarımızla geçirdik. Çok da keyifli bir hayat geçirdik. Ve tabii bunları yaptığımız için de sağlıklı bir hayat geçirdik. Yani o kadar iç içe girift ki olaylar. İnsan sağlığında, yaşamda. Şimdi spor yaptığın için sağlıklı oluyorsun, sağlıklı olduğun için mutlu oluyorsun gibi gibi, yani o kadar girift birbirine. Neticede tenisçi olduk. Eşimle birlikte veya tek turnuvalara katılmaya başladık. Çok da keyifli devam ediyoruz. Dostlarımız var, tenis oynuyoruz, eğleniyoruz, akşam birlikte yemek yiyoruz. Gündüz de işimizdeyiz ama harıl harıl çalışıyoruz. O arada çocuklarımız tabii büyümeye başladılar artık. Hani yüzmeyi öğretiyoruz, tamam 3 yaş bilmem ne, ama kayağa da hadi 3,5 yaşlarında falan başladılar. Ama kayağa senede en çok 15 gün gidebiliyorsun. Tenise ama evimiz o kadar yakın ki kulübe. Her dakika oynayabilirsin. İşten geldiğimiz an kendimizi atıyorduk zaten spora. Zaten hani ben boşuna G, Ö, G, S demiyorum. Eşim gerçekten çok şanslıyım. Çok aklıyla hayatı yöneten bir adam. Ev alacağız veya kiralayacağız. Dedi ki şimdi bir pergelin ayağını bir noktaya koyacağız ve döndüreceğiz. O koyduğumuz nokta bizim evimiz olacak. Öyle bir yere koymalıyız ki pergelin ayağını, çocukların okulu yürüme mesafesi olmalı. Kulüp yürüme mesafesi olmalı. Çarşı pazar yürüme mesafesi olmalı. Ulaşım vasıtaları yürüme mesafesi olmalı. Ne kadar akıllıca bir yaklaşım değil mi? Şimdi bakıyorum gençlere, en sosyetik yerde nerede imkan varsa tabii. Neresi orada, dağın başında tek evde olabilir. Olmaz. Çocuğun varsa olmaz. Şimdi anne babanın bence çocuk sahibi olduysa, bak olmadıysa ne dedik? Serbest, istediğini yapabilir. Ama çocuk sahibi olduğu andan itibaren hani ben kocamla aynı yatağa girdiğim için veya karımla aynı yatağa girdiğim için çocuğum oldu, ne yapalım, hayat devam diyemezsiniz. Olmaz öyle bir şey, yok öyle bir şey. Öyle bir hak yok. Öyle bir şey yok yaşamda. Madem karar verdiniz, çocuk sahibi oldunuz, gereğini yapacaksınız. Çare yok.
Şimdi dostlar, konular biliyorsunuz, ben de konuşmayı <laughs> seviyorum biraz. Daha anlatacak çok şeyim var bu konuda tabii. Sporla ilgili konuşacak çok şeyimiz var. Birkaç bölüm belki konuşacağız aynı konuda. Önümüzdeki hafta buna devam edelim ama buna devam edelim. Buradan anne babanın sorumluluğundan başlayarak devam edelim isterseniz. Çünkü ben tekrarlıyorum, ısrarla tekrarlıyorum. Bir çocuğun eğitiminde spor dersten de önemli. O kadar ciddiye alıyorum. Haftaya buluşacağız.